Olan hiçbir kabahat bulmuyorum. Değil mi?
Biraz ben yapayım.
Şimdi burada oynadık.
Dört hocam.
Mesela ne yap? Çekiyor musun? Çek. Ne yapıyorsun burada mesela? Horon kurma oynarken ya da horon kurma mıdır adı onu da bilmiyoruz.
Görüşürüz hocam.
Az önce söyledim. Ama öyle diyorsalar yörede biz de öyle diyoruz. Horon kurma. Ne diyebiliriz buna? Horona başlangıç. Belki de. E tabi doğal doğasında müziği aç şey Emre. Birazdan gelecek. Birazdan başlar. Nereye bastıysa. Güzel. Değil mi? Ne yaptım ben? Böyle giderek, ya doğasında diyorum, giderek böyle değil mi? E şimdi bu, eskiden bu vardı, bunu da kaldırdılar. Yürüdüm diyelim bak. Bir, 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 bir de burada. Burada kendimi zorlamayacağım. Kolumu sağa sola atmayacağım. O kendiliğinden gelecek bak. Kolum da bak. Kendiliğinden. Çocuklar ne yapıyor bak, zorlanıyorlar. Niye? Hızlı oynadıkları için. Ben hızlı oynamıyorum. Müzik burada da olmalı. Eee. Değil mi bak? Eee, bir de burada. Değil mi? Bir böyle gidelim. Eee. Bir de burada aşağı aldığımı düşünüyorum. Kim bıraktım bak aldım. Bir, iki, üç, dört. Yürüyorum değil mi bak? Bir, iki, bir, iki. Ama ekipler ne yapıyor? Ekipler değil mi? Böyle bir şey yapıyorlar. Bu olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü eşyanın tabiatına aykırı. Ben yürüyeceğim bak. Değil mi bak? Böyle niye yapıyorsun? Bir şey yapıyorum ben. Mesela bunun geri gelmesine bakın. Bak benimki eşit bak. Bir, iki, bir, iki. Değil mi bak? Bir de bunun aynısını bir de bunun aynısını az önce anlattık ya kızlar için. Kızlar için horon kurma ne olmalı? Erkeğe bakarak ayarlıyoruz değil mi bak? Aynı şeyi yaptım bak. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Biraz daha süslersem biraz. Aynı şekilde aşağı aldım değil mi? Omuzumu yaptım. Yürüdüm. İster kolumu çeviririm. Bak ilerliyorum ama değil mi? Bak sağa sola gidiyorum. İster ne yaparım? Omuzumu sallarım değil mi? Aynı şeyi yaparım değil mi? Ne yaptım bak? Başladım oyuna tekrar. Ne yaptım? Aynı şeyi yaptım. Eğer horon kurmaysa değil mi? Eğer erkeklerle aynı oyunu oynayacaksak değil mi? Aynı e, biçimde aldım aşağı. Ne yaptım? Bak kolumu çevirdim. Erkek ne yapardı? Aynı şeyi yapıyor değil mi bu? Başlardı, giderdi, basardı, gelirdi, aşağı alırdı, değil mi? Yürürdü değil mi? Aynı şey kızda da olmalı. Şimdikiler ne yapıyor? Şimdikiler ne yapıyor? Mesela yarışmalarda izliyoruz. Horon kurmayı ne yapıyorlar? Yerinde duruyor. Böyle bir şey yapıyor. Bak yerinde bak. Kollarla çocuklar ayaklar aynı. Ne yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bazıları buna beste yapıyor. Hani bir tane bu hani diyelim gene bir şey olur. Kadının kokan bir melodi. Ama bazıları buna beste yapıyor. Dari dari rap devri da rap dab dab da rap di da rap dab dab da rap di da rap dab dab böyle bir şey. Da rap dab dab da rap di. Böyle yerinde diz çekiyor yani hatırladığım kadarıyla. Atıyor buraya da rap devri da rap dab dab. Buralar hızlı, buraya geliyor gene aynı şey. Peki bunun neresi mesela baktığın zaman bunu bu e, çözünürlüğüne kavuşturacaksın değil mi? Horon kurma değil mi? Ne horon kurması? Kız horon kurması. Tamam güzel. Neresinde horon kuruyorsun bunu? İleri gitmiyorsun. Geri gelmiyorsun. Alaşağı yapmıyorsun. Yürümüyorsun. Sadece yerinde oynuyorsun. Neresi bu horon kurma? Mantıken, mantıken mantıksız değil mi? E şimdi hakem arkadaşlar da bunlar bilmedikleri için yöreye de dokunmuyorlar. Yöresel tavırdan ya da işte eksik fazla bunlara dokunmadan bu ekip atıyorum böyle ekipler birinci oluyor. Olmaz da diyelim. Oluyor.
Lan ne bu? Nasıl horon kurma? Öyle buna horon kurma diyoruz biz. Bunun neresi horon kurma? Emre horon kurduk mu burada? Kurmadık. Değil mi? E bunu söylesen mazeretler hazır. Yok şu, yok bu, yok şu, yok bu, yok şu, yok bu. Hepsi mazeret. E o zaman çıkma, yapma. Peki neden genelde horonlarda bu tür şeyler var, eskiden uydurmalar? Yani çerçeve geniş olduğu için mi, belli bir kurallar, kayıtlar olmadığı için mi, yörede belli başlı oyunların dışındaki geri kalan bütün hareketleri horon mu kabul ediyoruz? Mesela öyle ekipleri var ki sadece kemence sazı, yani kemence sazı, orijinalde demiyorum, kemence sazından çıkan seslere yapılan hareketler topluluğu. Sadece hareket yap. Horon, horonun bir şeysi yani yok mu diyelim, bir kalıbı yok mu? Belli başlı bir kalıp demeyelim. Yani kalıplaştırmak da çok doğru değil. Horon olması için bir şey olacak. Adam sıksara oynuyor değil mi? Gel oğlum. Nedir sıksara? Sık oynanan bir horon. Tek bir sıksara müziği yok mu kemencede? Kemencede tek bir sıksara müziği var. Bu zamana kadar bildiğimiz. Yüceoğlu Osman'ın sıksara horon havası. Bir de o var. Adam normal bir bayanlar için diyorum. Mesela kız ekiplerine sıksara diyor. Tamam, ama bize benim sıksara çalacak. Tamam, güzel. Bir de herhangi bir düz horon değil mi? Üç ayak yani bildiğimiz horon melodisini ne yapıyor adam? Metronomunu yükseliyor, onu sana sıksara. Niye açıyorsun gözlerini, böyle değil mi? Peki erkekler sıksara nasıl oynuyor? Mesela adam sallama dediğimiz şu horondan, yani bildiğin atlama. Hoppa diyor, geçiyor değil mi? Burada nereye geçmesi lazım? Direkt sıksaraya geçmesi lazım değil mi? Peki sıksarada tamam olabilir de sıksarada böyle mi olması lazım? Şöyle mi? E bir şeycik oyna da azıcık sağa sola git de. Değil mi? Sağa sola git. Bir şey oyna yani. Değil mi? Al aşağı yapıyor, tamam yaptın. Onu tabii burası doğru. Burada sıkıntı yok. Yani bu bir çalımdır, oldu. E, ya da işte başka bir oyundan mesela biz sıksaraları oynarken bütün Doğu Karadeniz'de, hatta Sivas, hatta Erzincan'da, hatta Bayburt'ta sıksara oynarken ne yaparsın? O oynarsın, alırsın aşağı, hareketini yaparsın, direkt bir daha kalkarsın. Arada şu, böyle bir şey yapmazsın yani o arada. Direkt sıksaraya kalkarsın aynı anda bir daha. Hele kızların ki yenlik diyor kızlar mesela. Evet. Sıksara yenlik. Tamam olsun, olmaması gerekiyor ama diyelim. Hani sıksara dedim ya, bunun peşinde zaten ya yenlik vardı ya da set vardı. Başka bir şey yoktu.
Oynuyor mesela sıksara. Herhangi bir sıksara oynuyor. Kızlar mesela bastı. Bastı güzel. Herhangi bir müziğe. Devrep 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 böyle bir kayıtlı melodi uyduruyorlar. Oynadı mesela diyelim. Bunu da şöyle oynuyor. Peki böyle nereye kadar gidersin? Bu horon sağa doğru gitmiyor mu normalde? Sağa doğru gidiyor değil mi? Ama yerinde oynadığın için o ayağı öne koyuyorsun ki hem çirkin görünmesin hem de yerinde oynayan diye böyle oynuyorlar herhangi bir. Kol nerede kalkar normalde? Komutla kalkar. E tabi burada bir komut verirsin, kol kalkar değil mi? İster burada, nerede kalkar? Burada kaldırıyorlar. Peki burada al aşağı yapıyorlar. Tamam güzel. Al aşağı yapıyorlar. Becer, al, al aşağı. Ondan sonra böyle bir şey, tamam o da güzel. Hadi onu da kabul ettik çünkü hani sekiyorsun falan filan. Ondan sonra yenlik diyor. Tamam oynuyor. Görmeden dönmüyor. Yerinde. Nedir yenlik oluyor bunun? Yani gel. Yenlik nedir? Yani sık sıradan sonra oynanan bir oyunu değil mi? İster de aldın aşağı değil mi burada bak. Yaptın. Oynuyorsun değil mi? Bak dolanıyorsun değil mi? Gidiyorsun, geliyorsun, o otellere geliyorsun. Değil mi? Bak nerelere gidiyorsun bak değil mi? Kolun belli. Falandır filandır. Buradan geri çıkarsın bak kol direkt kalkar. Ya da direkt aşağı alırsın. Aldın aşağı diyelim burada hop sert yaparsın. Bunlar öyle değil. Yani bu horon olmuş oluyor. Yani daha onu yapmadık diyelim. Hani o iğrençlikleri yani yenlik dediğin zaman yenlikte oynarsın değil mi? Eğer yapacaksan kız horonu mesela diyelim. Kız horonuna yenliği koyacaksan normalde kızlar sık sana oynamaz. Hadi diyelim biz oynatıyoruz kıza göre. Çünkü yörede baktığımız zaman yöremizde çalar. Yöremizde kaç tane oyun var? Diyelim Trabzon yöresinde kaç tane kız oyunu var? Üç tane, dört tane değil mi? Mesela. Yani horon olarak müziği belli, işte şusu belli, busu belli. Horon olarak ee, ne var? Düz horon dediğimiz sallama horonu diyelim. Yani bunun çalımları var. Çalımlarını horon sayarsak tam onları anlayacağız. E ne var başka? Atlama horonu var.
Atlama.
Değil mi? Ondan sonra başka ne var? İşte bir o doğu tarafta sürmene sallaması dedikleri yani sallama horonu var.
Başka da e, horon kurmayı koydular oraya. Güzel. Bir de horon kurma diyelim ha. Bir de diyelim diğer düz horonları, işte Tonya horonunu, Tonya'nın e, çalımlarını, işte Şalpazarı'nın çalımlarını, Akçabat'ın çalımlarını, kadınlardan bahsediyorum. Onları toplayıp bir horon yapıyorsun. Sıkıldıysanız dışarı çıkabilirsiniz. O zaman soru sormamalısın.
Bir şey, ben bir şey.
Sormamalısın. Değil mi? Bunları toplayıp bir çalımları toplayıp bir araya hepsini bir horoncuk ediyorsun. Tamam, güzel, olur. Ama bu hızda, bu müzikle, bu şekilde değil. Horon kurma oynadın. Erkekler horon kurma oynuyor. Oynadın, güzel. Peşine erkekler sallama oynuyor. Yani atlamalı dediğimiz. Peşine sen de kızların atlama horonu koyarsın. Peşine erkekler sık saraya geçiyor. Tamam, sen de sık saraya geçersin. Sık saray oynarsın. Alaşağı yaparsın, yenlik yaparsın. Ama yaparsın. Böyle yerinde böyle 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 bir şey yok. Onu da yaparsın. Güzel. Peşine ne gelirsin o işte düz horon dediğimiz çalımlı, diyelim Asar Tonya tavrına yavaş oynuyor ya diyelim. Onlara korsun. Bir alaşağıda da yaparsın. Bir, ondan sonra gecesinde oynayacaksan doğu tarafındaki sallama, yani sürmene dedikleri, yani o sallama oyunlarını bitirirsin.
Coşkun Çoruh, ondan sonra Menda Barış, Alabora,
Alaşağı bu, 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 bu nedir bu ya? Alaşağı emirlendi değil mi? Kolunu kaldırırsın, aşağı yaparsın. Tamam, kız da böyle midir kolu? Emir gelir aşağı yapar. Burada ne yapacaksın? Sert mi yapacaksın? Kız biçiminde çalımda yaparsın. İşte oturur. Yenlik mi yapacaksın? Gene yenlik yaparsın ama yaparsın yani, oynarsın. Kolunu mu çevireceksin? Kolunu mu katmak istiyorsun? Katarsın. Ama şöyle bir kol olur mu? O şey var ya, G C B'nin şeysi kolu gibi böyle duruyor.
Bunu yaptırdım.
Böyle duruyor kollar. Bu ne ya?
Bunu da işte bir ikidir var ya yapamıyorum.
Şimdi bu ekipler. Ler. Birinci gelse ne olacak? Sonuncu gelse hiçbir şey. Ama bu mesela atıyorum Antep'ten gelen bir Antep ekibinde böyle bir tutarsızlık, böyle bir kargaşa yok.
İlk defa gördüm böyle.
Değil mi? Yok. Yarım kabağı herkes üç aşağı beş yukarı aynı oynuyor. Değil mi? Oğuzlu aynı oynuyor.
Şuydu.
Değil mi? Belli. Müzik belli.
Değiştirdiler.
Bizde uydurabildiğin ne kadar uydurabiliyorsan uydur. Hangi oyunumuzun müziği belli bizim?
Kaç yıl önce biliyor musun?
Bayan oyunlarından bahsediyorum.
Altı falan, iki bin altı.
Horon kurmanın belli olması lazım.
Yarıştı. Tam da böyle.
Hani korzoman havası diyorlar. E biraz daha kadın kokuyor. O olur. Tamam. E, atlamanın zaten müziği var. E, Sıksaran'ın da müziği var. Var. Belli. Yani Sıksaray az önce anlattık. Eğer Sıksara oynuyorsan bunun bir müziği var. Başka müzik yok. Yani bir melodiyi hızlandırdığın zaman Sıksara olmuş olmuyor. Değil mi?
E geçtik diyelim öteki hani o düz horonlar. Orada bir kaydı bulursun. Bir sürü melodi var ama eskiye ineceksen belli kayıtları var. Dev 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 dev. Sallama horonunda genelde bu çalınır atıyor. E sürmene sallaması dediğinde melodisi belli. Bitti. Bu kadar. E nedir bu, bu çelişki? Kıyamet kopuyor, ortada bir oyun yok. Kıyamet kopuyor yani derden kör ortalık, kıyamet kopuyor, ortada oyun yok. Kadın oyunlarından bahsediyorum. Eğer kadın oyunlarını yapacaksak prototip olarak erkek oyunlarını al almalıyız değil mi? Çünkü o yörede kadınlarla erkekler beraber yaşadı. Birileri, birisi Mars'tan geldi de dünyaya yerleşmedi yani oraya kadınlar. Öyle değil mi? Horon kurma oynayacaksan erkekler horon kurma oynuyor ve hala daha oynuyor, yaşanmış, yaşanıyor, hala daha gittiğin zaman işte o Akçabat'ın yükseklerinde hala da adamlar oynuyorlar. Çatır çatır oynuyorlar, sıkıntı yok değil mi? E, o horon kurmayı eğer şey yapacaksan, kızlara uyarlayacaksan aynı kompozisyonu bozmadan değil mi? O yürüyorsa sen de, o gidiyorsa geri geliyorsa alaşağıya sen de bunları yapacaksın ama kadına uygun şey. E zaten atlaman var. E sıksara belli. E ne bu? Belli değil. Değil mi? Belli değil. E bunu biz her gelen hakem arkadaşa anlatmamız ayıp oluyor. Yani bu böyle değildir. Bunun müziği bu değildir. O da hangi birini aklında tutacak? Yani verilen cevap diyelim atıyorum işte horon bölgesi dinamiktir. Ya her yerin dinamik. Zaten dinamik olmasa ne anladık ondan? Ne alakası var? Hiçbir alakası yok. İşte en büyük sorun bizim yöreler bu horon bölgesinde yaşanıyor. Halk oyunlarında. Diğerlerine baktığın zaman öyle bir sorun yok. Diyarbakır'dan gelen ekiplerin üç aşağı beş yukarı aynı. Urfa'dan gelen üç aşağı beş yukarı aynı. Muş'tan gelen aynı. Aynı. Erzurum'dan gelen aynı. Belli müzik, belli oyun. Başpara başka bir şeyler oynayabilir misin? Yok. Horonda ne istersen kapar. Sadece yeter ki vız vız ses çıksın ondan. Hocanın açıklaması, epi ben öyle gördüm. Sen ne, nesinden, ne, ne kokusunda göreceksin ya? Sana mı kaldı görmeye? Kim görebiliyor da sen de göreceksin. Gibi şeyler. Ve en büyük yozlaşma da bizde. Horonda.
Bir de Amasya oynuyor.
En büyük yozlaşma bizde, horonda.
Amasya Üniversitesi oynuyor.
Maalesef.
Ben ilk orada gördüm. Amasya'ya gittim üniversitede.